Hiç aynada kendi yansımanızı yakalayıp "Bana bakan bu kadın kim?" diye düşündünüz mü? Hala canlı, enerjik ve hayat dolu hissediyorsunuz. Ancak bazen cildiniz, saçınız ve hatta dünyanın sizi görme şekli başka bir hikaye anlatıyor. İşte gerçek. Yaşlanmak kaçınılmazdır. Ancak genç görünmek ve hissetmek, bu sizin kontrol ettiğiniz bir şeydir. Güzelliğin yaşla birlikte sönmesi fikrini unutun çünkü öyle değil. Sadece dönüşüyor. Ve bugün bu değişimi zarafet, güven ve parlaklıkla kucaklamanıza yardımcı olacak 8 güzellik sırrını paylaşacağım. Sır 1. Nemlendirme. Parlak cildin temeli. Size genç ve parlak bir cilt için tek bir tavsiye verebilseydim bu nemlendirme olurdu. Yaşlandıkça cildimiz nemi 20'li veya 30'lu yaşlarımızdan çok daha hızlı kaybeder. Aslında çalışmalar 60 yaşından sonra cildin su tutma kapasitesinin önemli ölçüde azaldığını gösteriyor. Nasıl doğru nemlendirme yapılır? Adım 1. Doğru miktarda su için. Günde 8 bardak gibi sihirli bir kural yok. İdrarınızın rengini kontrol edin. Açık sarı nemli, koyu sarı daha fazla su içmeniz gerekiyor. Bitki çayları, Hindistan cevizi suyu veya limon, salatalık veya nane ile tatlandırılmış su deneyin. Nemlendirmede yaygın hatalar. Sabah kahvenizi veya akşam şarap kadehini seviyor musunuz? Telafi etmek için ekstra bir bardak su için. Cildi sıkı bırakan köpüklü temizleyici jel kullanıyorsanız daha yumuşak bir şeyle değiştirme zamanı. Sır 2. Akıllı cilt bakımı bunaltıcı değil. 10 farklı ürüne ihtiyacınız yok. Sadece doğru olanlara ihtiyacınız var. Basit cilt bakım rutini. Adım 1. Nazik temizleme. Köpüksüz, nemlendirici bir makyaj temizleyici arayın. Önerilen içerikler: gliserin, seramitler, aloe vera, cildi ovmayın. Temiz bir havluyla hafifçe kurutun. Adım 2. Serumlarla nemlendirme ve onarım. Hyaluronik asit, nemi çeker, ince çizgileri doldurur. Peptitler, kolajen üretimini uyarır, cildi sıkı tutar. Birkaç damla uygulayın ve cilde bastırın. Ovmayın. Adım 3. Nemlendirme. Cilt sıkı veya soyuluyorsa seramidli daha zengin bir krem seçin. Boynunuzu ve dekoltenizi nemlendirmeyi unutmayın. Adım 4. Güneş koruma. Bir numaralı yaşlanma karşıtı sır. Her gün SPF 30 veya daha yüksek kullanın. Yüz ve boyun için en az bir çay kaşığı uygulayın. Dışarıdaysanız her 2 saatte bir yeniden uygulayın. Kaçınılacak hatalar. Aşırı peeling. Laktik asit gibi yumuşak bir peeling kullanın. Sadece haftada 2 kez. Sır 3. Cildinizi içten besleyin. Güzel ve genç cilt içeriden başlar. Ne yediğiniz cildin dokusu, esnekliği ve parlaklığı üzerinde doğrudan etkiye sahiptir. Nemlendirici süper gıdalar, salatalık, karpuz, portakal, Yunan yoğurdu.
Sağlıklı bir bağırsak için probiyotiklerle zengin, kolajeni uyaran gıdalar. C vitamini. Portakal, biber, çilek. Basit ipucu. Yemeklere bir sıkma limon ekleyin. Sağlıklı yağlar. Avokado, E vitamini ve sağlıklı yağlarla dolu. Zeytinyağı, antioksidanlarla zengin, yağlı meyveler ve tohumlar. Ceviz, badem, chia tohumları, bitter, çikolata. %70 plus kakao, flavonoidlerle zengin, kaçınılacak gıdalar. Rafine şeker, glikasyona neden olur, kolajeni parçalar. İşlenmiş gıdalar, iltihaba yol açar. Fazla alkol, cildi dehidrate eder. Fazla kafein, dehidrasyona yol açabilir. Gençlik smoothie'si, yarım fincan orman meyveleri, bir avuç ıspanak, çeyrek avokado, bir fincan badem sütü, bir yemek kaşığı chia tohumları, hacimli ve parlak saç. Saçı içten güçlendirin. Protein, yumurta, balık, yağsız et. Biyotin ve B vitamini, yağlı meyveler, tohumlar, yeşil yapraklı sebzeler, omega 3, somon, ceviz, keten tohumu, demir ve çinko, ıspanak, fasulye, kabak çekirdeği. Doğru şampuan ve saç kremi. Sülfatsız nemlendirici bir şampuan seçin. İçerikler: keratin, argan yağı, kolajen, aloe vera. Saç kremini sadece orta kısımdan uçlara uygulayın. Hacim ekleyin. Omuz uzunluğunda ince katmanlı bir kesim tercih edin. Hacim veren köpük veya kök kaldırma spreyi kullanın. Ekstra hacim için saçı baş aşağı kurutun. Doğru renkler. Derin siyah veya koyu kahverengiden kaçının. Küllü veya platin sarından kaçının. Sıcak bal sarısı, altın kestane kahverengi, ince karamel işaretleri seçin. Kaçınılacak hatalar. Çok fazla ısı, çok uzun ve ağır saç. Yanlış fırça kullanımı, yumuşak kıllı fırça kullanın, düzenli kesimi atlamak. İpucu, kırılmayı ve kırışıklığı azaltmak için ipek yastık kılıfında uyuyun. Sır 5. Güzelleştiren makyaj, maskelemeyen. Adım 1. Kusursuz baz. Makyajdan önce hyaluronik asit veya gliserinle nemlendirin. Mat ve kalın fondötenlerden kaçının. Hafif nemlendirici fondöten veya renkli krem seçin. Nemli bir sünger kullanın. Adım 2. Aydınlık kapatıcı. Hafif nemlendirici bir kapatıcı seçin. Sadece gözlerin iç köşelerine uygulayın. Nemli sünger veya yüzük parmağıyla karıştırın. Adım 3. Allık, sıcak tonları seçin. Şeftali, mercan veya soluk pembe. Yanaklarının üst kısmına uygulayın. Krem allıklar tozlardan daha iyi çalışır. Adım 4. Göz makyajı. Siyah eyeliner'ı kahverengi, taupe veya gri ile değiştirin. Üst kirpik çizgisine odaklanın. Çok parlak gölgelerden kaçının.
Nötr, saten veya mat tonları tercih edin. Kirpikleri kıvrın ve uzatan rimel uygulayın. Adım 5. Kaşlar. Yumuşak kaş kalemi veya pudra kullanın. Saç teline benzer küçük vuruşlar yapın. Yüzü kaldırmak için kaşları yukarı fırçalayın. Adım 6. Dudaklar. Kremsi ve nemlendirici ruj seçin, mat değil. Dudakların doğal rengine yakın bir dudak kalemi kullanın. Pembe, şeftali veya sıcak mor tercih edin. Sır 6. Duruş ve yüz egzersizleri. Duruşun gücü, kötü duruş, çene çizgisi etrafında sarkma yapar. Çift çeneyi vurgular. Boyunda kırışıklıklar, yorgun görünmenizi sağlar. İyi duruş. Yüz ve boynu doğal olarak kaldırır. Vücudu uzatır. Enerjik görünmenizi sağlar. Nasıl düzeltilir? Başınızın tepesinden sizi yukarı çeken bir ip hayal edin. Doğal kaldırma için yüz egzersizleri. Egzersiz 1. Çene çizgisi ve boyun tanımlama. Dik oturun ve başınızı arkaya eğin. Dilinizi damağınıza bastırın ve 5 saniye tutun. 10 kez tekrarlayın. Egzersiz 2. Yanak kaldırma. Parmaklarınızı hafifçe yanaklara koyun. Yanakları gözlere doğru kaldırarak olabildiğince geniş gülümseyin. 10 saniye tutun. 10 kez tekrarlayın. Egzersiz 3. Göz açma. İşaret parmaklarınızı kaşların altına koyun ve hafifçe yukarı itin. İtmeye direnirken gözlerinizi geniş açın. 5 saniye tutun, 10 kez tekrarlayın. Egzersiz 4. Gülümseme çizgilerini düzeltme. Parmaklarınızı gülümseme çizgilerine koyun. Cildi nazikçe dışarı doğru gerin. 10 saniye tutun. 10 kez tekrarlayın. Yüz gerginliğini azaltma ipuçları. Alın kırışıklıkları ve çatık çizgilerinin farkında olun. Stresli olduğunuzda şakaklarınıza ve alnınıza masaj yapın. Derin nefes alıştırması yapın. Sır 7. Güvenle giyinin. Uyumun gücü. Şekillerini koruyan yapılandırılmış kumaşlar seçin. Yüksek belli pantolon ve etekler. İyi kesimli blazerler, ceketler ve elbiseler. Tanım için bel kemeri ekleyin. Doğru renkler. En iyi renkler. Yumuşak pastel, lavanta, pudra pembesi, soluk mavi, mücevher tonları, zümrüt yeşili, safir mavisi, koyu bordo, sıcak nötrler, deve tüyü, fil dişi, yumuşak gri, fazla siyahtan kaçının. Koyu lacivert, kömür veya sıcak kahverengiyle değiştirin. Hareket eden kumaşlar, yumuşak trikolar, ipek şifon, kesimli pamuk karışımları, stilinizi güncelleyin. Hantal ayakkabıları zarif, loaferlar veya bot ayakkabılarla değiştirin. Modern desenler seçin. Yapılandırılmış çanta taşıyın. Oran sihri. Üste geniş, altta dar. Havadar B. Loose ile dar fit pantolon. Üstte dar pılız geniş bacak, klasik ve yakışan combo. Midi veya diz boyu etekler. Sır 8.
Zihniyet ve güven. Kendinize güzel konuşun. Her yaşta güzelim. Güven ve zarafet yayıyorum. Yaşam deneyimlerim beni benzersiz ve olağanüstü kılıyor. Duruş her şeydir. Dik durun. Amaçla yürüyün. Göz teması kurun. Nasıl farklı hissettiğinizi ve insanların nasıl tepki verdiğini fark edin. Sık sık gülümseyin. Gülümseme yüzünüzü doğal olarak kaldırır. Stresi azaltır. Anında bağlantı yaratır. Kendinizi pozitiflikle çevreleyin. Size ilham veren arkadaşları ve aktiviteleri seçin. Sizi yükselten içerik tüketin. Enerji bulaşıcıdır. Hayata dahil kalın. Yeni beceriler öğrenin. Seyahat edin. Konfor alanınızdan çıkın. Yeni bir şey denemek için asla çok yaşlı değilsiniz. Sonuç, yaşlanmak bir kusur değil, bir ayrıcalıktır. Yüzünüzdeki her çizgi gülüş, bilgelik ve dayanıklılık hikayesi anlatır. Ondan korkmak yerine onu kucaklayın. Kendini seven bir kadın gerçekten durdurulamazdır. Hiçbir makyaj veya cilt bakımı kendini kabul etmenin, neşenin ve güvenin parlaklığını yerine koyamaz. Bu yüzden cildinize, saçınıza, gardırobunuza bakarken zihninize, güveninize ve neşenize de bakmayı unutmayın. Çünkü günün sonunda güzellik aynada değil, hayatınızı nasıl yaşadığınızdadır. Parlaksınız, güzelsiniz ve en iyi yıllarınız hala önünüzde.